Gelinlik sana ne kadar yakışırdı.
Bir kızın daha var, unutma anneciğim.
Ben gelinlik giymeden evlenmem zaten. Tayyör nikah için münasip. Daha evvel de nişan olmalı. Düğünde de gelinlik.
Gördün mü? Küçük kızın bütün kaideleri yerine getirecek.
Al.
Bunu taşımam şart mı?
Aa.
Bari bir buketin olsun da geline benze.
Al bakayım şunu eline. Hmm. Gel Necdet, biz hazırız.
Çok güzel olmuşsun.
Sen de öyle.
Çıkalım mı?
Hı hı.
Damat gibi oldun maşallah.
Hanım özenmiş getirmiş. Ne yapayım, ben de giydim.
Tabii tabii, bunlar güzel şeyler. Epeydir unuttuk ama ne yapalım.
Kız evlendirmek sahiden zormuş beyler. <laughs> Başınıza gelince anlarsınız tabii.
Ben bir tanesini evlendirdim.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Allah mesut etsin.
Ay canım benim.
Hasan, hala inanamıyorum.
Merhaba.
Merhaba. Tebrik ederim kızım.
Teşekkür ederiz efendim.
Merhaba enişte.
Efendim, çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Ben de memnun oldum.
Sen de mi buradasın Deniz?
Tabii, bensiz olur mu hiç?
Olmaz ya.
Nasılsın Rıza? Şükür kavuşturana.
Sizi gördüm ya artık daha iyi.
Ah Rıza Beyciğim, sonunda görüştük. Hem de mutlu bir olay sebebiyle.
Hoş geldiniz Dilşat Hanım.
Hoş bulduk.
Cezaevi çatısı altında olsa bile böyle mutlu bir günde sizinle tanışmaktan onur duydum efendim.
Teşekkür ederim.
Nasılsın Lale'cim?
Asıl siz nasılsınız Rıza amca?
Öp kız.
Ne işle meşgul oluyorsunuz?
Ben daha önce ordudaydım efendim.
Babacığım.
Eniştemin durumundan ötürü maalesef emekli ettim.
Biliyorum biliyorum. Birçok kişi bu yüzden işsiz kaldı.
Çok güzel olmuşsun. Ada Yasemin'im artık sana emanet. Onun ne kadar narin olduğunu unutma sakın.
Pek güzel oldu.
Nasıl unuturum Rıza amca?
Hadi hanımlar toparlanın artık. Nikah memuru gelecek şimdi.
Hoş geldiniz.
Şimdi ise bir
Hoş geldiniz.
Çok güzel.
Hoş bulduk.
Nikah işlemlerine başlayabilirsiniz. Buyurun.
Bu cezaevi bugün tarihinde ilk defa mutlu bir hadiseye şahit olacak. Siz uzaklardan buraya kadar gelen misafirlerimize öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Siz burada bekleyin. Ben müdür beye haber vereyim. Bugün cezaevinde bir nikah kıyılıyor da kendisi orada.
Öyle mi? Ne güzel.
Bir şey içmek ister misiniz?
Hayır, teşekkür ederim.
Evlenmenize bir mani olmadığı görülmüştür.
Yasemin.
Siz Yasemin Ünsal, Necdet Aygün'ü kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Siz Necdet Aygün, Yasemin Ünsal'ı karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
Yasemin!
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet, ediyoruz.
Ben de devletin bana verdiği yetkiyle şahitlerin huzurunda sizleri karı koca ilan ediyorum. Evlilik cüzdanını size takdim ederim. Tebrik ederim.
Tebrik ederim. Tebrik
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz efendim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tebrik ederim.
Canım oğlum.
Canım kızım.
Hayırlı olsun.
Oğlum.
Gel bakalım.
Tebrik ederim canım.
Aranızda bir misafir var efendim. İstanbul'dan gelmiş.
Buraya getirseydin ya oğlum. Belki nikah için gelmiştir.
Vallahi akıl edemedim.
İsmini söyledi mi?
Evet söyledi. İsmi Ahmet Dursun müdürüm.
Buradaki işim bitince gelirim.
Tamam müdürüm.
Mehmet abi ben hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Nezahatçım tebrik ederim.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.